Selamlar. Bugün sizlerle birlikte PC'mizi switch'imiz ile haberleştireceğiz. Öncelikle PC'm için bir tane IP belirliyorum. 192 168 1.10 diyeyim. Bunu belirttim. Belirttikten sonra şöyle PC'min altına bunu taşıyorum. Şurayı da silebiliriz. 10. Biraz PC'mi çekebilirim. Şöyle olsun. Öncelikle PC'imle Fast Ethernet 0'ını PC'min Fast Ethernet 01 switch'ime bağlıyorum. Şöyle düz olsun. Evet. Bunu yaptıktan sonra burada bir düz kablolama yaptım. Neden düz kablolama yaptım? Ona değinmemiz gerekiyor. Cisco PC ile Switch arasında düz, yani kablolama bağlamamızın sebebi cihazların farklı türde olmasıdır. Crossover ve Straight kablo farkı nedir arkadaşlar? Ethernet kabloları iki şekilde oluyor. Yani düz kablo ve çapraz kablo. Bu fark kablonun içindeki iletkenlerin hangi uca nasıl bağlandığıyla ilgilidir. Kural: benzer cihazlar eşittir çapraz, farklı cihazlar eşittir düz arkadaşlar. Yani PC switch düz farklı olduğu için switch router düz farklı olduğu için PC router, pardon router dedim. Router çapraz, PC PC çapraz, switch switch çapraz. Switch switch mesela aynı çapraz, PC switch düz. Neden farklı? Neden böyle oluyor? Çünkü switch veri otomatik olarak iletim, yani transmit ve alım Pinleri arasında yönlendiriyor. PC de aynı şekilde belirli pinlerden gönderip belirli pinlerden alıyor. Bu yüzden bu iki farklı cihaz zaten birbirine uygun pinlerle çalışıyor. Arada düz kablo yeterli geliyor. Ama iki benzer cihazı, örneğin iki tane switch'i veya iki tane PC'yi bağlarsak ikisi de aynı pinlerden veri gönderip alır. Bu durumda çapraz kablo gerekir. Çünkü pinlerin yerini değiştirmen gerekiyor. Bu durumda da çaprazlama bir kablo yapmamız gerekiyor. Günümüzde modern switchler ve PC ağ kartlar auto nasıl okunuyor? MDI, MDIX özelliğine sahip. Yani kablo türünü otomatik tanıyıp doğru bağlantıyı kendi ayarlıyor. Ama Cisco Packet Tracer gibi simülasyon ortamlarında temel eğitim için hala bu farkı bilmek gerekiyor. Bu temeli de bilmezsek otomatikman yeni bir sistemi kavramamız zor. Her şey temelden üste doğru gider zaten. Buraya da değindikten sonra gelin PC'mize IP atamasını yapalım. Desktop'a geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. IP configuration. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim tekrardan. Desktop'a geldim. Burayı kapatsam. Şurada IP configuration var. Buraya girdim. Burada DHCP'ye girdim. DHCP nedir? Onu değinelim başta. Dynamic Host Configuration Protocol, yani ağdaki cihazlara otomatik IP adresi ve diğer ağ bilgilerini dağıtan bir protokol. Yani kısaca cihazın IP almasını otomatikleştiren bir sistem DHCP. Ne işe yarar dersek normalde her bilgisayarın IP'yi elle girmenin gerekirdi. Örneğin 192.168.1.10'u ama DHCP sayesinde cihaza ağa bağlandığında IP'yi otomatik alıyor. Bunu yapan DHCP sunucusu denir. Bu genelde bir modern ev ağında, bir router, kurumsal ağlarda veya bir Windows, Linux sunucusu olabiliyor. Buraya da değindikten sonra arkadaşlar Şuradan biz statikten yapacağız yalnız. Biz buna 192 168 1.10 diyorum. Subnet mask'ımı da otomatik kendisi atadı. Burayı yaptıktan sonra çıkabiliriz. Bakalım bir. Evet, kaydetti. Buradan Command Prompt'a geliyorum arkadaşlar. Buradan bir tane ping atacağım. Ping 192 168 1.2, yani switch'ime pingliyorum. Şu an bir ARP çözümlemesi yani yapıyor şu an. Yani protokol çözümlemesi yapıyor arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi gerçekleştirdi. Burada bakın gitme ve gelme süreleri var. Tekrardan bir ping işlemi yapalım. 192 168 1.2 diyelim. Gördüğünüz gibi şu an otomatik yine gidiyor. Peki burada herhangi bir sıkıntımız yok. Gidip gelmeyi gerçekleştirebiliyoruz. Yani switch'imizde bağlantı kurduk. Peki gelelim buraya. Bir tane daha PC alalım. Bu PC'mizi de şuraya bırakalım. Bunu da yine aynı şekilde bir IP tanımlaması yapalım. 192 168 1.14 diyelim. Bunu da şöyle altına çekelim arkadaşlar. Bunun da bir tane düz kablolama yapmamız gerekiyor. Fast Ethernet'ten Fast, bir dakika arkadaşlar. Öncelikle şunu kaldırmayı unuttuk. Çünkü şeyimiz dolu yani. VLAN birimiz dolu. Ben bunu unuttum birden. Delete. Şuradan bağlayalım arkadaşlar. Fast Ethernet 0. Aynı hiza yapalım.
Evet. Buna da girelim. Desktop IP Configuration. DHCP'ye ne dedik arkadaşlar? Otomatik IP tanımlama sistemi. Kapattım. Command not prompt. Buraya geldim. Bir pingleme işlemi yapıyorum. Ping 192 168 1.2 dedim arkadaşlar. Bakalım. ARP çözümlemesi yapıyor şu an. Request time out dedi. Göndermedi. Yine göndermedi. Neden göndermedi arkadaşlar? Bizim tanımladığımız bir önceki videoda IP güvenliği sayesinde göndermedi. Böylelikle sadece PC birime ben VLAN 1'de giriş hakkı tanımlamış oldum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.